Herkesin kendine göre bir çay demleme yöntemi var. Herkesin çay demlemekle ilgili bir fikri var veya başarılı olduğu bir tarz var. Tabii ki herkes farklı şekilde çay demleyebilir. Ancak genel manada bilinmesi gereken bazı özel hususlar vardır. Ben birazcık daha bunlara dikkat çekmek istiyorum. Birincisi, çay demlerken kullandığımız su çok önemlidir. Neredeyse çay yaprağı kadar çayın lezzetine etki eder. Kullanılan suyun mutlaka temiz, berrak ve kireçsiz olması gerekmektedir. Bu şekilde bir su kullanımını mutlak suretle temin etmemiz gerekiyor. İkincisi, çayın suyu kaynatıldıktan sonra 100 derece veya 100 derecenin üzerinde kaynar şekilde bir su ile çay yaprağını buluşturursanız bir acı, sert ve koku itibariyle de biraz buruk bir kokuyla karşılaşabilirsiniz. Bu sebeple çay, siyah çay için özellikle ideal demleme sıcaklığı 80 derece civarındadır. Tabii ki bunun için çeşitli aletlerden faydalanabilirsiniz. Mesela bir termometre kullanabilirsiniz ama tabii ki şart değil. Her gün evde çay demlerken yanınızda bir termometre bulunduramazsınız. Ama bunun için de özetle bir şey söylemek gerekirse çay kaynadıktan sonra altını kapatırsanız yaklaşık bir 5 dakika içerisinde çay demliğinin alt haznesinde bulunan kaynamış su 80 dereceye kadar soğuyacaktır, sıcaklığı düşecektir. Bu ideal bir siyah çay demleme sıcaklığıdır. Yani kaynar suyu direkt çay yaprağıyla buluşturmamak gerekiyor. 80 dereceye kadar soğutulmuş bir suyla da çayı demlemek lazım. Bu da ikinciydi. Üçüncüsü tabii ki çay yaprağı. Çay yaprağı işin olmazsa olmazı ve en önemli etmeni, en önemli faktörü. Demleyeceğiniz çay yaprağının mutlaka temiz ve çay harici maddelerden arındırılmış olması gerekiyor. Yani sadece içerisinde eğer bir siyah çay içiyorsanız siyah çay yaprakları bulunması gerekiyor. Çayın içerisinde çeşitli çay ağacının dalları ya da farklı bitkilerin bir şekilde çay toplaması esnasında karışarak gelmiş olan farklı otların, farklı bitkilerin çayın içerisinde bulunmaması gerekiyor. Bunlar tamamıyla çayın tadını değiştiren faktörler. Bir diğer dikkat edilmesi gereken husus, mutlaka kullandığınız çayın tozsuz olması gerekiyor. Yani bunu özetle şöyle düşünebilirsiniz. Demlediğiniz çayı ince bir elek üzerine koyup elediğiniz zaman altına herhangi bir tozun, yaprağın düşmemesi gerekiyor. Eğer aşağıya çok ciddi miktarda toz, yaprak, kahverengi, farklı çeşitli tozlar eğer düşüyorsa bunlar çay yaprağı değildir, başka yabancı maddelerdir. Bu eleme işlemini yapmadan eğer çayı demlerseniz o zaman da bulanık ve acımtırak bir tatla karşı karşıya kalırsınız. Bunları eğer biliyorsak ve bunları uyguladıysak en iyi çay demleme yöntemi olarak benim size önerim şöyle olacaktır. Öncelikle çaydanlığımızın alt haznesi ve üst haznesi bildiğimiz klasik şekilde demlik ve su kısmından oluşan bir demlik tavsiye etmekteyim. Eğer mümkünse çay yapraklarını koyduğumuz üst kısım porselen bir demlik olursa en kaliteli çayı bu şekilde demleyebileceğinizi söylüyorum. Tabii ki porselen demliğimiz yoksa normal bildiğimiz klasik demir veya emaye şeklinde demliklerde kullanabiliriz. Ama en ideal yöntemden bahsediyorsak bir porselen demlik kullanmanızı tavsiye ederim. Evet, çayı demlerken kaynar suyumuzu demliğimizin üst kısmına koyuyoruz. Bu tabii ki şu anda 100 derece veya 100 derecenin üzerinde bir sıcaklıkta. Evet, şimdi termometre vasıtasıyla suyumuzun sıcaklığına bakıyoruz. Dediğimiz gibi siz evinizde böyle bir termometre vesaire tutmanıza gerek yok. Kaynar suyu kenarda 3 dakika 4 dakika bekletirseniz su kendiliğinden 80 dereceye kadar soğuyacaktır. Yaklaşık olarak şu an demliğimin su sıcaklığı 80 dereceye geldi. Şimdi burada yine ben yaklaşık olarak ölçümleyeceğim. 4 çorba kaşığı çay yaprağını çay suyunun üzerine dökmek suretiyle çayımı demliyorum. Yani bu 4 kaşık çay yaprağını 80 derece sıcaklığındaki suya üstünden bıraktım. Artık ben bu demliği ağzını kapatıp normal çaydanlığımın üzerine koyup ve aşağıdaki suyum zaten kaynamıştı. Yukarıdaki suyum 80 dereceydi. Çaydanlığımın alt kısmını Yine sadece fokurdaması için ocağımı 2 dereceye aldım. Şu anda sadece aşağısı fokurdarken yukarıya da yine tabii ki buhar verecektir. Yukarıdaki demliğin üst kısmının da soğumamasını engelleyecek ve yaklaşık olarak bu şekilde 10 dakika bekleyeceğiz. Zamanlayıcımızı çalıştırıyoruz. 10 dakika sonra çayımız hazır olmuş olacak. Bu 10 dakikalık sürede üst haznedeki çay yaprakları zamanla aşağıya doğru batacaklar ve suyla buluşup artık çay yaprakları genişleyerek bütün aromasını demliğe verecektir ve 10 dakika sonra keyifle çayımızı içebiliriz. Evet, çayımız demlendi arkadaşlar. Şimdi servis için şu anda çayın dem kısmını doldurduk. Ben orta derecede çay içmekteyim. Ne demli ne çok açık. Bu şekilde kendi çayımı aldım. Evet, böyle çayımızı, tabii ki şu anda çok sıcak.